Varsa şu anda alacaksanız, aldıysanız tablet, telefonu, ben size bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu tamamen benim. Ne oldu?
Öbür, öbür çocukları korumak için söylettirmeyeceğim sana.
<laughs> Ama söyleyeceğim.
Söylettirmeyeceğim. Kapatırım. <laughs> Kamerayı kapatırım.
Herkese merhaba. Yeni bir günüme, yeni bir günümüze ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Yalama yalama yalama.
Bugün günlerden salı. Ee, ayın kaçı söyleyeceğim şimdi size. Sanırım o onu.
Dokuzu. Dokuz. Sekizi değil miydi?
Yok, onu galiba. Telefondan bakmak gerekiyor. on Aralık olması gerekiyor. Ee, bir süredir yoktum. Çünkü evimiz çok kalabalıktı. Kayınvalidem yani halam geldi, eltim geldi. Ondan e, video çekemedim. Aslında benim planım, ya söylesem mi söylemesem mi? Çünkü gerçekleştireme ihtimalim çok az olduğu için bir şeyleri söyleyince de planım şeydi. Her gün Aralık ayı boyunca her gün video çekmekti. Ee, böyle bir planım vardı Vlogmas diye. Aralık ayınca, Aralık ayınca her gün video çekmekti planım. Ama e, dediğim gibi ev çok kalabalıktı. Gelen giden falan derken hiç şey yapamadım. Video çekemedim. Şimdi e, bugün aklıma geldi. E, çekeyim dedim. Yani zaten hep böyle şeyler bir anda aklına geliyor insan. Çok planlayamıyorsun. Planlasan daha böyle anlarsınız zaten e, planlı olsa. Uzun lafın kısası, Yiğit okulda, kızlar evde. Birkaç saat sonra da Duru okula gidecek. Sabah işleri, birkaç işlerim vardı. Hepsini şey yapmadım. Banyoyu temizledim, tuvaleti falan temizledim. Odaları topladım. Çocukların odasını toplarken biraz çektim. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra günümüz devam edecek. Önden bir açayım dedim. Ee, tıkladığınız için teşekkür ederim.
Hacı bana verecek, sonra alacak hepsini.
Abi.
Ama ben bunu veremem. Kumandayı aldım.
Kumandayı aldı. Zannediyor ki ablası itiraz edecek.
Evdeki sorunu bilebilecek biri varsa kesin odur. Dolores merhaba. Biliyor musun, bütün büyük kuzenlerim içinde en sevdiğim kuzenim sensin ve seninle her şeyi konuşabileceğimi hissediyorum.
Ay, değil mi?
O yüzden sen de dün gece sihirde yaşanan ama kimsenin dert etmediği sorun hakkında benimle konuşabilirsin.
Gezinme. Yaklaş. Ayağımı kaşıdıyor da. Bezini mi? Bakayım. Ama donmamış ki daha.
Doğmuş.
Kata mı yaptı?
Baba yapmadım, doğmuş.
Dur televizyon sesini.
Hı hı, kaka.
Kata mı yaptı?
Hı hı.
Bakalım dur. Gözüküyor mu? <laughs> Gözükmüyor. Bu kuşku dört yemiş babiş. Yapmamışsın ki.
An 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 an.
Tamam git oradan bezini getir değiştirelim. Hadi.
An kıştı
Değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Ne istiyorsun?
Kıştım.
Mayıştı. Dur gitti. Birazdan Yiğit gelir. Daha çıktık, mesajı gelmedi ama.
Baba, baba gelecek.
Ne aşkım?
Baba gelecek.
Baba gelecek evet. Daha çıktık. Mesajı gelmedi. Biz de mayıştık şey e, tamirci Money galiba Disney Plus'ta.
Anne, anne. Anne, anne.
Tamirci Manny. Money.
Anne.
Hand Money orijinali de onu seyrediyoruz Nehir'le. Şimdi benim tabii işlerim var, böyle oturuyorum ama.
Anne, anne.
O bir tamirci anneciğim.
Anne. Anne.
Adam camları siliyor.
Anne.
Köfte patates yaparım. Benim patatesim yok ama alacağım çıkıp.
Anne. Anne.
Kıymayı çıkardım.
Anne.
Evet aşkım gitti. Arabası bindi gitti.
Hı?
Arabasına. Arabasına bindi gitti. Gıdıklanıyor musun?
Hı? Keke, keke. Anne,
yirmi üç Aralık'ta Yiğit'in doğum günü var.
anne.
Pazartesi gününe denk geliyor. Biz de yirmi bir Aralık Cumartesi günü doğum gününü kutlamaya karar verdik. Aslında önce dışarıda kutlayacaktık. Sonra Murat dışarıda olmasın evde olsun dedi. Bir beş tane, dört beş tane sınıftan arkadaşını da çağırmak istiyor. Ama aile arasında bir kutlama olacak. Yani bir amcalar, dayılar, büyükler olacak.
Anne, mami, eşya.
Evet.
Anne,
Büyükler olacak. O yüzden hani çocukları davet ediyorum ama annelerini rahat edebileceğini düşünmüyorum.
anne, mami, mami, daddy, mami, daddy, mami, daddy.
O yüzden bırakmalarını teklif ettim. Hani bırakıp alabilirsiniz dedim. Ee, yani uygun olursak tabii dediler. Teşekkür ettiler davetimiz için. Dün akşam e, doğum günü süsleme şeyleri, parti malzemelerini de sipariş ettik Murat'la. Bu sene futbol konsepti istiyor. Futbol takıntısı ve futbol hayranlığı ve futbol hastalığı olduğu için e, futbollu bir şeyler aldık. Her şey yani böyle futbol topu, yeşil, siyah, beyaz şeyli olacak, konseptli olacak.
Ya, ya.
Başka, başka, başka. Dişçi kontrolü olması gerekiyor. Bu hafta eğer ayarlayabilirse Murat, Yiğit'i dişçiye götürmemiz gerekiyor. Çünkü Yiğit'in süt dişleri sallanıp çıkmıyor. Kesinlikle sallanmıyor. Bunu daha önce bahsettim mi bilmiyorum ama yani sallanmıyor dişler. Böyle bizim şu anki dişlerimiz gibi sımsıkı durduğu için e, arkadan gelen kalıcı dişte onu sallandıramadığı için başka yollardan bir yer bulup başka yerlerden çıkıyor. Muhtemelen dişlerinin değişimi tamamlandığında diş teli takılacak. Çünkü biz hani e, erken fark ettiklerimizi çektirdik dişçide. Bu da onun için çok böyle travmatik bir durum oluyor. Dişçi onu çekiyor. Yani şey, süt dişi evet kökü yok ama zor yani onun için. Ve işte hani bir, bir tane iki alttakini böyle diliyle falan böyle çok ittirdi. Onlar biraz daha düzgün oldu ama üsttekiler daha böyle şey duruyor. Çapraz duruyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Şimdi yine şuralardan e, dişler çıktı. Bir diş kontrolü yapılması gerekiyor. E, diğerleri için iki ayrı dişçiye gitmişti. Şimdi burada yakında bir üniversite hastanesi var. Ona gidecek. Yani öyle işte. Yani doğum günü var. Yiğit'in dişçisi var. Gündemimiz şu anda bunlar. Başka bir şey var mı düşünüyorum. Aklıma gelirse söylerim ama sanırım yok. Ha anneciğim. Ayakkabılarını giyiyor. Şunun müziğini kısayım da sıkıntı çıkmasın. Ee, çorap da giymiyor. Benim kızım çorabı giydiriyorum. Çıkartıyor bir yerlerde. Genelde çorap. Giydin mi? Kendi ayakkabısını kendisi giyebiliyor. Eşofman altını kendisi giyebiliyor. Aferin sana. Bakayım. Bakayım dur gel. Göster bakayım bana ayakkabını. Dur aşkım uzaklaştıramadım. Aferin bakın kendisi giydi. Açtı giydi bağladı. Çorabını giyebiliyor Nehir kendisi. Bazen ayakkabıyı hani şaşırıp ters giydiği oluyor ama çoğunlukla düz giyiyor. Çorabını giyiyor. Başka ne yapıyor? Birçok şeyi kendisi yapabiliyor. Bu konuda becerikli yani böyle yetenekli. Ee, Nehir şu anda tam otuz bir aylık. Çok net bir şekilde konuşuyor. Her istediğini anlatıyor. yirmiye kadar sayıyor. Alfabenin, alfabenin bir kısmını söyleyebiliyor ondan sonra. Yani bu abli, abisiyle ablasından kaynaklanıyor olabilir. Hani evde iki tane büyük çocuk var. Onları örneklediği için olabilir muhtemelen. Çünkü ben ona hani oturup böyle alfabeyi falan saydırmıyorum. Mesaj geldi. Çıktık geliyoruz diye. <laughs> Annem.
And and spor yapıyorum.
Ay yap anneciğim spor. Hoppa. Muhtemelen seneye, yani üç yaşında olduğunda ben onu bir kreşe vermeyi düşünüyorum. Çünkü e, ilerlemesi çok hızlı olduğu için evde çok e, <laughs> evde sıkılacağını düşünüyorum. Yani normal şartlarda dört yaşında anaokuluna veriliyor çocuklar. Ama ben belki haftanın işte dört günü için bir gün arada
Başlıyor.
öyle bir düşüncem var, bilmiyorum. Şimdilik böyle yani kreşe, anaokuluna gidemez ama
İki.
heh, Yiğit de üç yaşındayken bir oyun grubuna gitmişti. O haftada iki gündü. Ama Nehir için biraz daha çok olabilir. Yani işte atıyorum pazartesi salı gider, çarşamba evde olur. Perşembe cuma gider. Hafta sonu zaten tatil olur.
Anne şuga yapıyorum.
Ama spor yapıyorsun ama o şarj kablosu onunla yapamazsın.
Şuga yapıyorum.
Tamam yap ama onunla olmaz.
Ben ip yapıyorum.
Tamam onu anladım, ip yapıyorsun. İp yapıyorsun ama o iple olmaz. Öbür ip nerede?
Hı?
Onun içinde olmasın.
Hı?
Sepetlerin içinde olmasın atlama ipi. Bak bakalım.
Hı?
Orada mı?
Hı?
Öbürüne bak.
Hı?
Orada yoksa diğerine bak.
Değil mi?
<laughs> Yok aşkım, diğer sepete bak.
Hı?
Akşam belli olur ama burada da ışıklarımız var. Bayağıdır var yani, bir aydır. Evde bir hafif böyle kış geldi ya, erken kararıyor hava. Duru çok istedi.
Şemsiye.
Şemsiye kuruyacak. Dün de burada çok yağmur yağdı.
Anne mı?
Kurumadı aşkım. Islakken alamayız onu.
Anne
Ay kolum, ay kolum. Ay çok yoruldum. Abi gelecek şimdi. Hayır sen kitaplarını topla bari, yerine koy.
anne.
Ver kabloyu bana.
Hı?
Kitaplarını yerine koy.
Hı?
Kabloyu bana ver. Burnu kaşındı. Emziğine de çok bağlı. Eskiden bu kadar bağlı değildi ama büyüdükçe daha da bağlandı. Yiğit'in hediyesini, doğum günü hediyesini önceden aldık. Önden aldık hediyesini. Şimdi Yiğit uzun zamandır oy, laptop istiyordu. Daha doğrusu önce dayısı gibi böyle masaüstü bilgisayar istiyordu. Sonra dedi ki masaüstü bilgisayar dedim anneciğim o çok hani böyle kasalı, ekran kocaman falan. Sen daha dokuz yaşındasın, on yaşına girecek. Yani senin için çok daha erken. O zaman dedi laptop istiyorum. Sonra bir anda kararını değiştirdi. İşte şey, konseptimiz böyle olacak. Bu da bir rozet. <laughs> Bit rozeti Nehir bulmuş bir yerden. Sonra dedi ki bir anda ben iPad istiyorum. Aslında Yiğit'in, yani çocukların, yani Duru'nun da iPad'i vardı. Yiğit'in de iPad'i vardı. Duru'nun iPad'i çok, çok eskiydi. Benim ta o çocuklar doğmadan önce kullandığım iPad'ti. Sonra aldık Yiğit'e. Kaçıncı nesil? Çok eskiydi yani beşinci nesil mi? Bilemiyorum, altıncı nesil mi? Tam olarak bilmiyorum yani ne olduğunu. O bozuldu. Dokunmatiği ve ortadaki tuşu bozuldu. Sonra ki ben iPad istiyorum.
iPad'i daha iyi taşırım. Yani neden diye sorduk. Hani birinde mi gördüm, biri mi söyledi sana. Saçımı bir türlü düzeltemiyorum ya. Saçlarımı yıkamam lazım. Saçım bir garip duruyor olabilir. Çok öylesine topladım.
Anne bana.
Oh. Oh. <laughs> Çok seviyorum. Sıkıldın mı? Çok aşığım. Acıdı mı? Acıdı mı? Özür dilerim.
Anne.
Annem. Annem. Ay benim kızım büyümüş ya. Çok çabuk büyümüş. Çok çabuk. Çok çabuk. Dur şöyle döndürelim de bari indirelim kamerayı. Dur dur bekle. Şöyle döndürelim. Bal kız. Gel. Şeker kız, buradan kendini görebilirsin. Herkese merhaba de bakayım. Hadi.
Güzel oldu video.
Hoş geldin.
Çıkmıyor ki.
Hmm. Bu Yiğit'in bu futbol aşkı. Bu halıyı da o internetten seçti. Bu halıyı Trendyol'dan aldık. Hem de çok uygun bir fiyata aldık. Yani Kasım indiriminden üç yüz elli liraya mı ne, böyle üç yüz altmış sekiz liraya mı ne aldık. bir kırka bir kırk tahminimden daha da büyük geldi. Deseni de çok güzel. Yıkanabilir, rahat rahat silkelenebilir. Ee, ama Kasım indirim bittikten sonra beş yüz liraya olmuş. Hemen e, zam gelmiş. Ama gayet büyük bir halı yani. Şey, e, futbol aşkından dolayı da futbol toplu. Ne açıyorsun şimdi öyle? Hiç anlamıyorum ben de hiç. Bu telefon, çocukların telefonları var demiştim.
Onunla alakalı video çekecektim.
Ee, acaba bahsettim mi ya?
Yok.
Bahsettiysem çok acayip. Bahsetmediysem iyi de bahsettiysem acayip olacak yani. Bahsettim mi acaba ya? Şimdi dur bakayım bir YouTube videolarıma bir bakayım da.
Anlatmadı.
Şimdi çocuklarımızın hani tabletleri var. Ee, bazılarının işte bizim çocukların olduğu gibi e, telefonları var. Bu telefonlarının tabii ki yaşını siz belirleyeceksiniz. İster on beş yaşında, ister yedi yaşında. Bu sizin kararınıza ve aile dinamiğinize ya da çevrenizdeki faktörlere bağlı. Ne kadar geç verirseniz, ne kadar geç verirseniz zaten o kadar iyi. Bunu hepimiz biliyoruz başta. Ama eğer varsa şu anda alacaksanız, aldıysanız tablet, telefonu, ben size bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu tamamen benim. Ne oldu?
Öbür, öbür çocukları korumak için söylettirmeyeceğim sana.
<laughs> Ama söyleyeceğim.
Söylettirmeyeceğim. Kapatırım. <laughs> Kamerayı kapatırım.
Hocam hiç söyleme diyor diğer çocukları korumak için. Ee, bu Apple'ın bir uygulaması bildiğim kadarıyla ama Android'ler üzerinde de kullanabiliyorsunuz. Apple üzerinde de kullanabiliyorsunuz. Yani her iki e, şeyde de işlemcide de kullanılabiliyor. Family Link diye bir uygulama. Şöyle göstereyim size. Şöyle şu nerede? Ha, şu. Ama şu an şarjım bitiyor. Dur, şarja takayım azıcık şey. Şarjım bitiyor. Onu halledeyim, anlatacağım şimdi. Şuradan göstereyim. Family Link diye bir uygulama. Şimdi bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Açılsın bir. Bu arada telefonda şey, internette bir yavaşlık var. Siz çocuklarınızın tabletini, telefonlarını bu uygulama üzerine onların mail adresinden kuruyorsunuz. Yani tanıtıyorsunuz. Sonra mesela burada ben neymiş? Mustafa Yiğit yazıyor. Aynı zamanda şöyle Elif Duru var. Her ikisini buradan görebiliyorum. Böyle tıkladığımda, bir dakika yapamadım. Denetimlere giriyorsunuz. Elif Duru'ya geliyor. Burada şöyle mesela Duru'nun yirmi üç ile yedi arası zaten telefon kullanımı yok. Bunu işte on yapabilirsiniz, yedi yapabilirsiniz. Hangi saat istiyorsanız, ben öyle yapmışım. yirmi üç ile yedi arasında telefonu hiçbir şekilde kullanamıyor. Ondan sonra buradan uygulama sınırlamaları var. Burada hesap ayarları. Burada çocuğunuzun nerede olduğunu da görebiliyorsunuz. Cihazının pil durumunu falan da hepsini görebiliyorsunuz bu uygulamada. Şöyle anlatayım. Yani buraya o e, uygulamanın linkini de koyacağım videonun altına. Şimdi burada ne yapabiliyorsunuz? Işık arkamdan çok vuruyor. Bu uygulamada ne yapıyoruz? İşte pil durumu, takip bölümü, hangi uygulamalarda kaç saat geçirmiş, bunların hepsi bir teferruat olarak düşünelim. En önemli olan şey bir şifre belirliyorsunuz bu uygulamada. Bu şifre sayesinde çocuk Apple Store'dan ya da Android Google Play'den hiçbir şekilde sizden onay almadan uygulama indiremiyor.
Eğer çocuğunuza aldığınız telefonu kurarken yaşını tam olarak net belirtirseniz zaten otomatik olarak YouTube o telefona yüklenmiyor. Bu bölgede kullanılmıyor diyor. on üç yaşından küçük çocukların YouTube kullanması zaten YouTube tarafından yasaklanmış bir durum. Yasaklanmış bir durum. Otomatik olarak YouTube Kids'i indirebiliyorsunuz. Ne Google'dan ne başka bir şey. Bu arada e, uygulama sınırlamaları getiriyorsunuz. İşte Google'a da bir sınırlama getirmeniz gerekiyor. Çünkü çocuk eğer fark ederse, girecekse, bakacaksa e, Google'dan da bir şeyler araştırabilir. Yani Google'dan bir şeyler araştırması kötü bir şey değil. Ama önemli olan sizin denetiminizde neleri araştırdı. Çünkü biliyorsunuz Google'dan her şey araştırılabiliyor. Her kelime, her fotoğraf, her görüntüyü merak ettiklerinde arkadaşlarından bir yerden duyduklarında onu araştırabiliyorlar. Google arama sınırlaması getirebilirsiniz. Yani o anda ödevini araştıracaksa anlık e, şey diyor zaten telefon. Bu telefonun modeli akıllı telefon olması yeter. Yani belli bir model olmasına gerek yok. Diyor ki ebeveyninizden izin alınız diyor. Götürüyor ebeveyne çocuk. Ebeveyn izin şifresi giriyor oraya. O şifreye girdiğinde atıyorum Google'dan arama yapabiliyor. Ya da o şifreye girdiğinde işte Minecraft mı yükleyecek, Brawl Stars mı yükleyecek ya da başka bir şekilde başka bir oyun mu yükleyecek. Sizin uygun gördüğünüz neyse. Onlara izin verdiğinizde, o şifreye girdiğinizde ona şey yapabiliyor, e, indirebiliyor. Ve en önemlisi yine çocuğunuzun belirli saat aralığında telefona bakmasını istiyorsanız. Şimdi biz şöyle oluyor mesela, al bu telefonu, al bu tableti bir saat bak dediğimizi düşünelim. Ama o biz orada işte o anda iş mi yapıyoruz, yoksa işte çocuk evde biz dışarıda mıyız, yoksa o anda evde bir misafir mi var? O bir saati biz e, geçebiliyor. Yani o arada böyle kaynayabiliyor. Onun kaynamasını istemiyorsanız işte o zaman telefonu kullanma saat aralığı var. O uygulamadan belirtiyorsunuz. Atıyorum beşten yediye kadar kullanabilir. on yediden işte on dokuza kadar kullanabilir dediğinizde on dokuz oldu mu telefon diyor ki dinlenme modundayım ben. Hiçbir şekilde kullanamıyor telefonu. Ancak işte hattı varsa acil arama durumlarına te- telefonu arama olarak kullanabiliyor. Yani annesini, babasını, anneannesini ya da işte acil durum numaralarını arayabiliyor. Bu uygulama bence çok güzel bir uygulama. Hem çocuğun indirdiği oyunları kontrol edebiliyorsunuz. Hem YouTube'a girmiyor. Ha, YouTube Kids otomatik indiğinde de YouTube Kids size soru soruyor. Çocuk kaç yaşında? Zaten on üç yaşından küçük olması gerektiği için işte ben diyorum ki dokuz yaşında. Nelerden, ne ilgi alanı ne? Çocuğunuzu tanıyorsunuz ya da birlikte belirtebilirsiniz. İşte futbol, em, oyun, şu bu falan seçtiniz ya da Duru'da mesela, oh maşallah krem sürüyoruz değil mi? Duru'da mesela işte neyse onları kurduğumuzda YouTube Kids'e, bir dakika aşkım unutmadan söyleyeyim.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
YouTube Kids'te işte ona uygun içerikler ona gönderiyor. Yiğit için tabii ki başka annelerin babaların bilmesini istemediği bir uygulama ama benim için gerçekten Yani çocuğu bir yere bırakıyorsanız, çocuk ne bileyim sınırlı zamanda evde kalıyorsa sonuçta bir telefona ihtiyaç oluyor. O yüzden ya da bir bir şeye bakmak. Çünkü bizim Türkiye'de şöyle bir şey var. E B A'dan ödevler veriliyor. E B A'dan okumaları oluyor. E B A'dan işte yapması gereken ödevler oluyor. Bunun için bir cihaza ihtiyaç var. İşte tablete, telefona, bir şeye ya da bilgisayara. Şimdi bilgisayar konusunda bir bilgim yok. Ama ben sadece akıllı cihazlardan bahsediyorum. Bilgisayara böyle bir uygulama indiriliyor mu? Öyle bir şey tecrübe etmedim. Ama muhakkak size tavsiye ederim. Her türlü kontrol sizde olduğunuzda çocuğa o cihazı gönlünüz rahat, gözünüz kapalı verebiliyorsunuz. Yani böyle.
Söyleyeyim mi?
Ha, bu bu arada ücretsiz. Hiçbir ücreti yok. Ha, söyle anneciğim.
Ama çocuklarınız çocuklarınız şanslıysa eğer Google'a YouTube YouTube'a Google'dan giriş yapabiliyor.
Bak işte o yüzden Google arama sınırlaması yapıyorsunuz. İşte bunu biliyorlar. Google'a da arama sınırlaması yaptığınız, yani çocuk Google'dan aramasın dediğinizde Google'dan bir şey arayamıyor. Arayamadığı için de ya da Google'dan aramasını istemediğiniz kelimeleri, yani çok vaktiniz varsa bunları tek tek siteleri hepsini o e, uygulamaya girebilir. Atıyorum YouTube'a girmesin ama Wikipedia'ya girsin. İşte e, ona girmesin ama buna girsin. Hepsini sınırlandırabiliyorsunuz. Mükemmel bir uygulama. Bunu ben tabii reklam amaçlı. Aşkım gördüm anneciğim. Bu bir reklam değil. Bu sadece benim kullandığım bir şey. Bunu da size söylemek istedim. Güzel de bir e, uygulama. Ha, benden bir, bir tavsiye daha. Ben böyle şeylerle uğraşmam derseniz en azından çocuğa bir hesap, iCloud hesabı ya da bir Google hesabı açarken çocuğun gerçek yaşını belirterek bir mail adresi alırsanız zaten o da az da olsa çocuğu kötü içeriklerden az da olsa ama bir şekilde korumuş oluyor. Bu kadar. Hani şöyle göstereyim lavabodakileri. Çok güzel kokuyor ama şu an. Çirkin gözüküyor olabilir ama çok güzel kokuyor ve ben bunları çöpe attığımda çok üzülüyorum ya. Yani bence bunlar çöpe hak etmiyor ama.
Ben bunu kardeşine verdim.
Anne benim mi?
Aha aynen.
Anne benim o.
Evet senin.
Benim de ben.
Buldun mu?
Buldum buldum. <laughs> Çekesim geldi. Sıhhatler olsun.
İnme inme. Ha.
Yusuf gel sana bir sürprizim var.
Ya o kadar korkuyorum ki.
Neyden korkuyorsun aşkım?
Böyle pum diye şimdi.
Evet kapı... He, şimşekten mi?
Yusuf gel sana çok güzel bir sürprizim.
Benim oğlum bir Minecraft bir Brawl Stars.
Bir dakika Kurtcan'ı öldüreyim geleceğim.
Sesi duyuluyordur. Evet.
Duyuluyor ama karanlık.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Nehir yattı.
Ben gidiyorum.
Kapanış yapacağım. Kim benim yanıma gelmek ister?
Ben.
Tamam. Nehir kuş yattı.
Yumurta buldum.
Saat tam dokuz. Biz de çayımızı demledik. Çay içeceğiz inşallah Murat'la. Ne yapıyorsun aşkım öyle? Ay, <laughs> ışık gelmesin.
Işık gelmesin diye.
Bugünlük de bizden bu kadar. Güzel bir gündü benim için. Çok dışarı çıkmadım. Dışarı çıkmadığım günleri ayrı bir seviyorum.
Gel sana sürprizimi yapacaktım da sen gelmedin.
Bir de çok yağmur yağıyor.
Oğlum niye ışınladın beni yanına?
Çok yağmur yağan günleri de ayrı bir seviyorum. Hiç yağmur durma, durmadı. Yaklaşık iki gündür aralıksız yağmur yağıyor.
Tavuğum orada kaldı.
Pazar yağdı mı hatırlayamadım şimdi.
Yağıyordu.
Ya Yusuf tavuğum orada kaldı ya.
Güzel yani, böyle aralıksız yağmur yağması da insana bir hoş hissettiriyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Siz de zaten bunu çarşamba günü seyredeceksiniz.
Demir buldum.
Yani sizin için bugün çarşamba olacak.
Oğlum yürü git ya.
Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ben buldum. E ben buldum.
Evet, gök gürüldüyor.
Ben buldum ben.
Benim iki tane demem var. Kaça alırsın?
<laughs>
Sıfıra.
Bye bye.
Sıfır.